Yüzyıllardır bilinen ve dünya çapında neredeyse her kültür tarafından kullanılan sarımsak, aslında yemeklere tat katan bir baharattan çok daha fazlası. Ancak insanlar sırf kötü koktuğunu düşündüğü için bu şifalı ve doğal ilaçtan uzak durmayı tercih ediyor. Sarımsak içerdiği bitkisel gıdalar ve kükürt sayesinde yüzyıllardır çeşitli hastalıklarla savaşmak için kullanılmaktadır. Bu yüzden sarımsağın sırf vampirleri değil, hastalıkları da uzak tuttuğuna inanılır. Gelin sarımsağın saymakla bitmeyen faydalarına hep birlikte bakalım. Sarımsak dolaşıma iyi gelir. Sarımsak homosistein seviyelerini düşürmede önemli bir rol oynayan B vitamini açısından zengindir. Homosistein damarların sıkılaşmasına yol açarak çeşitli sorunlara neden olur. Yüksek homosistein seviyeleri kan kıvamınızın koyulaşmasına ve pıhtı oluşmasına neden olur. Trombus yani damar içinde pıhtı oluşması riski artar. Kanınızdaki homosistein seviyeleri ne kadar yüksekse kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskiniz de o kadar fazladır. Aç karınla sarımsak yemek bu sorunlarla savaşmanıza yardımcı olur. Doğal antibiyotik. Bu güçlü antibiyotik çok uzun süredir kullanılmaktadır ve her gün bir diş sarımsak yemek sağlığınız için çeşitli şekillerde faydalı olacaktır. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir, minör enfeksiyonları iyileştirir, yaraların iyileşmesini hızlandırır, soğuk algınlığı ve grip ile savaşmanıza yardımcı olur. Karaciğer için sarımsak. Her şeyden önemlisi sarımsak detoksu destekler. Bedeninizin toksinleri, parazitleri, civa gibi ağır metalleri ve karaciğerinizin iyileşemediği ilaç kalıntılarını atmasına yardımcı olur. Sarımsak A, B ve C vitaminleri açısından zengindir ve bunların hepsi karaciğer fonksiyonlarına iyi gelir. Sarımsak enflamasyonla savaşmaya yardımcı olduğundan eğer yağlı karaciğer rahatsızlığınız varsa sizin için çok sağlıklı bir seçenektir. Sabahları göz altlarınızda morluklar, şişmiş bir yüz ve ağzınızda kötü bir tatla uyanıyorsanız karaciğeriniz aşırı yüklenmiş olabilir. Bu durumda sarımsak size yardımcı olabilir. Etkili bir dekonjestandır. Eğer sizin de her üşüttüğünüzde akciğerleriniz balgam ve mukus ile doluyorsa sarımsak size çok yardımcı olabilir. Sarımsak akciğer rahatsızlıklarının tedavisinde etkili doğal bir dekonjestan ve antibiyotiktir. Sinüzit rahatsızlığınız veya kötü bir öksürüğünüz varsa sarımsak ile basit bir şurup veya sprey hazırlayabilirsiniz. Cilt bakımı. Bu sarımsağın ilginizi çekebilecek sıra dışı bir özelliğidir. Her gün aç karınla bir diş sarımsak yediğinizde cildinizin daha güzel, pürüzsüz ve genç görünmesini sağlarsınız. Sarımsak cildinizi koruyup yenilenmesini sağlayan antioksidanlar açısından zengindir. Hücrelerin kendisini yenilemesini tetikler ve akne ile savaşır. Sarımsağın bu özelliklerinden faydalanmak için tek yapmanız gereken şey sabahları aç karınla bir diş sarımsak yiyip üzerine bir bardak su içmektir.
Kolesterol seviyelerini düşürür. Sarımsak kalp ve damar sağlığınız için faydalı olan allisin adında bir madde içerir. Bu maddenin etkisi o kadar güçlüdür ki günde bir diş sarımsak yemek kolesterol seviyenizi %9 oranında düşürmeye yeter. Bu konu üzerinde yapılan çeşitli çalışmalar aynı sonucu göstermektedir. Shandong Üniversitesi Toksikoloji Enstitüsü'nün yaptığı çalışmalar sarımsağın kalp ve damar sağlığı üzerindeki etkisinin göz ardı edilemeyecek derecede olduğunu göstermektedir. Demir eksikliği. Hayatınızın bir noktasında demir yetersizliği çekebilirsiniz. Bu durumla baş etmek için günlük beslenme düzeninize biraz sarımsak ekleyebilirsiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirip sizi rahatsızlıklara karşı korur. Kan sağlığınıza iyi gelir. Çeşitli mineral ve vitaminleri almanızı sağlar. Sarımsak bedeninizin gastrik sıvı üretimini arttırarak sindirime iyi gelir. Sindirim sisteminize iyi gelir. Bedeninizin iyiliği için her şeyi dengeli tüketmelisiniz. Bazı kişiler bir iki diş sarımsak yedikten sonra kendilerini biraz rahat hissedebilir ancak sarımsağı her sabah aç karınla alternatif bir ilaç olarak tüketmeye başladığınızda hem kısa sürede etkisini görecek hem de zaman içerisinde buna alışacaksınız. Mide asidi üretimini arttırdığı için besinlerin daha iyi sindirilmesini sağlar. Karaciğer ve pankreas fonksiyonlarını arttırır. 6 diş kavrulmuş sarımsak yerseniz 2 ila 4 saat içinde vücudunuz sarımsağın içindeki faydalı maddelerden istifade etmeye başlar. Özellikle sarımsağın antioksidan özelliği kendini hızlı bir şekilde belli eder ve bu sayede vücudunuz birçok hastalığın oluşmasına neden olan serbest radikallerle savaşmaya başlar. Üstelik sarımsak öyle güçlü bir antioksidandır ki yenmesinin üzerinden henüz 2 ila 4 saat geçmişken kanserli hücrelere bile meydan okumaktan çekinmez, mücadelesine hızla başlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.